Herkese merhaba New State severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 10 tavuk madalyası veren bir dans etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu dans etkinliğine katılım tamamen ücretsizdir ve çok kolaydır arkadaşlar. Şimdi bu dans etkinliğine nasıl katılacağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yorumlar kısmına da linki bırakırım zaten. Buradan linke bastığımız zaman buraya atacaktır bizi. Burada bu kısım İngilizce falan olursa sizde bu sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklayarak buradan çevir diyerek ekranınızı Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Nasıl katılınır diyor, zaten çok basit. En yeni güncellemeyi kutlamak için emoji kullanarak dans et diyor. Bunu bir videoya alacaksınız arkadaşlar. Fotoğraf da çekebilirsiniz. Bu görüntüyü kendi sosyal medya hesabınızda diyor. Facebook, Instagram, Twitter veya YouTube üzerinde şu hashtagle paylaşacakmışsınız. Instagram hikayesi ve Facebook hikayesi buna dahil değildir diyor. Hikayeler çünkü hani bir günlük olduğu için bunlar dahil değil arkadaşlar. Etkinlik katılım bilgileri, MS formu falan filan. Burada etkinlik ödülü arkadaşlar 100 kişiye 10 tavuk madalyası. Etkinlik bitim tarihi 1 Mayıs pazartesi günü. 23 Nisan'dan 1 Mayıs pazartesi günü arkadaşlar. Kazananlar duyurusu da 4 Mayıs. Etkinlik bittikten 3 gün sonraya görevler bitiyor arkadaşlar. Kuralları falan yazmış işte. Bu kuralları zaten okumaya gerek yok. O dediklerimi yaptığınız sürece, hatta ben şimdi Instagram'a da yükleyeceğim. Buradan bunları ben bir doldurayım. Evet arkadaşlar, burada hesap kimliğimi girdim. Oyun içi ruhumuz, oyun içi ismimizi girdim. Sonunda boşluk koymamaya dikkat edin arkadaşlar. Buradan bölgemizi Avrupa seçtim. Etkinlik katılım için kullanılan sosyal medya hesabı diyor. Ben Instagram'da paylaşacağım. Siz Twitter, YouTube veya Facebook'ta da paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan ben Instagram'ıma geldim. Buradan Instagram'da paylaşacağım. Siz Facebook, Twitter veya YouTube'da da paylaşabilirsiniz. Gönderimizi seçtik arkadaşlar. Açıklama diyor. Bu açıklamayı hemen buradan aşağı iniyorum sekmelerden. Burada bize verilen hashtagler var. Bakın. Buradan hemen kopyala diyorum. Buradan yapıştır. New State Mobile. Bunu hemen yapalım. New State Dance Battle. Tamam. Bunları yaptık arkadaşlar. Sonra buraya hemen paylaş diyoruz. Böylece paylaşsın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gönderimiz oldu. Gönderimizi hem beğeneyim hem de bakın etiketlere tıkladığımız zaman zaten daha ilk kişiyiz herhalde. Bir de bu paylaşmış. Bu zaten New State'in paylaştığı şey. Gönderiyi yapan ikinci kişi olmuşuz. Neyse arkadaşlar, bu dediğim gibi böyle paylaşacaksınız. Sonra buradan 3 noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bağlantıyı kopyala diyoruz. Kopyaladıktan sonra geri çıkıyoruz. Buraya gelip buradan sosyal medya gönderi URL'si diyor. Gönderdiğimiz postun URL'sini kopyalıyoruz. Siz YouTube'a video olarak attıysanız YouTube video linkinizi, Facebook'a attıysanız işte onların linkini göndereceksiniz arkadaşlar. Bu gönderide şu New State, Dance Battle falan hashtaglerini kullandınız mı diyor. Evet diyeceksiniz. Burada geri bildirim diyor. Burayı doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu tarz bir yazı yazdım. Siz de aynısını yazabilirsiniz. Değiştirip de yazabilirsiniz. O size kalmış. Buna benzer yazılar yazarak arkadaşlar gönder diyoruz. Gönder dedikten sonra arkadaşlar yanıtınız gönderildi. Teşekkürler diyor. 4 Mayıs'ta bu kazanıp kazanmayacağımız belli olacak arkadaşlar. Şimdi yorumlar kısmına falan daha önceden ben bu tarz etkinliklere katıldım gelmedi falanlar diyenler olacaktır arkadaşlar. Videoda dediğim gibi 100 kişiye sadece verilecek. Yani 5 milyon kişi de katılsa 100 kişiye verilecek. 5 milyar kişi de katılsa 100 kişiye verilecek arkadaşlar. O yüzden hani şans işi. Ama katılım ücretsiz olduğu için neden katılmayalım? Ben daha önceden 100 tavuk madalyası kazandığım bir etkinlik olmuştu. Onun videosu da YouTube'da kanalımda var arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz isterseniz. Yani gönderiyorlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Discord'umuza da gelirseniz 23 Nisan'dan itibaren her hafta 300 NC promosyon kodu çekilişlerimiz olacak. 300 NC az bir miktar ama yani YouTube'dan herhangi bir gelirim olmadığı için şimdilik sunucu aktifliği için böyle çekilişler düzenlemeyi planlıyorum arkadaşlar. Şimdilik videom bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.